Evet, geldiğimiz son aşamada e, tavukların kızarma pozisyonlarını görüyoruz. Yanma, yapışma, kararma gibi hadiselerin olmadığı, için için piştiğine buradan şahit olabiliriz. Şu anda güzel bir koku bırakma dışında negatif hiçbir yönü yok. En son tecrübe edinerek iki yüzü de yarımda kısarak, ortalayarak aygazın üzerinde efendim ağır ağır. Tabii şimdi mangala göre mangal tarzında düşünmemek lazım. Bu ağır ağır pişirecek. Ee, belki piknik versiyonu biraz daha farklı olabilir ama ben çok lezzetli olacağını tahmin ediyorum. Henüz daha tadına bakmadım. E, fakat güzel bir koku bırakıyor ve pişme seslerini duyuyorsunuz umarım. Gerçekten iç gıcıklayıcı bir pozisyon. En son biberleri de koydum. Onlar da kendi paylarına düşen közlenme durumuyla karşı karşıyalar. Evet, şimdi kaydı durduruyorum. Tekrar görüşürüz.